Evet sevgili değerli arkadaşlar, bugün e, avokado üretimi, yani avokado fil, e, tohumuyla e, filizlendirme işlemi yapacağız. Ben daha önce yaptım. <clears throat> Tabii video çekmemiştim. E, böyle küçük küçük adımlarla sizlere tarif edeceğim. E, çok basit yöntemler var. E, buyurun e, beraber yapalım. E, evde kullanmadığınız böyle bir litre, bir buçuk litre pet şişeleri falan varsa bunları güzelce kesiyorsunuz. Ee, ben şöyle iki parça olarak kestim. Yani ortasındaki boşluğu aldım. Ee, altlarına drenaj deliklerini deldim ve üst kapaklarına da aynı şekilde havalandırmak için drenaj delikleri deldik. Ee, ve e, yine evde kullanmadığınız e, ceviz kabuklarını falan çöpe atmayın. Ceviz kabuklarını e, drenaj deliklerini kapatmamak şartıyla böyle e, altında çamurlaşma yapmaması için e, bir düzenek kurabilirsiniz. İlla ceviz kabuğu olacak diye bir kaydı yok. E, taş da olur, çakıl taşları vesaire varsa küçük taşlar, e, bunlardan koyabilirsiniz. Buradaki amaç e, toprağa sürekli sulama yaptıktan sonra drenaj delikleri kapanmaması için, yani dibinde çamur oluşmaması için böyle bir düzenek kurabilirsiniz. Avokadonun çünkü köklenme sistemi çok hızlı geliştiği için e, direkt aşağı inecektir ve çamurlu bölgede köklenme e, çok sağlıklı gelişmeyecektir. E, toprak seçimi de yine aynı şekilde torf kullanacağım ama zenginleştirilmiş torflardan kullanırsanız daha sağlıklı olur. İçinde perlit, leonardit ve solucan gübresi gibi topraklar, yani torf kullanırsanız e, filizlendirme aşamasında daha sağlıklı olacaktır. E, bazı torflar vardır, mesela Hindistan cevizi torflar vardır. Daha zengin, daha mineralli. Onlardan da kullanabilirsiniz ama e, böyle ucuz yollu, hani <clears throat> e, küçük marketlerde satılan bahçe toprakları, bahçe top, torflarını e, kullanmayız. Bunlarda sineklendirme çok olur. E, ve onların için genelde perlit olmaz ve mineral anlamda zenginleştirilmiş olmadığı için e, sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Evet, e, benim çekirdeklerim burada. E, birçok çekirdeklerim var. E, şöyle sivri kısımları, yani e, kök kısmı aşağıya gelecek şekilde, sivri kısmı yukarıya gelecek şekilde e, toprağa yerleştiriyoruz. Bunlar küçük olduğu için böyle hani niye bir litre belki şeyden de yapabilirsiniz. Hani sıfır beşlik pet şişelerden de yapabilirsiniz. Ben böyle bir şey yaptım. Ee, hani tekli tekli olarak. Şimdi bunun üstünü kapatacağım. Ee, ondan sonra sulamasını yaptıktan sonra diğer işlemleri göstereceğim ben size.
Evet arkadaşlar, tohumumuzu koyduk. Bakın altta gördüğünüz gibi ceviz kabukları aşağıda. Yani drenaj deliklerini kapatmıyor ve oradan hava almasını sağlayacak. Artı suyu aldığında da e, çok rahatlıkla tahliye işlemlerini yapacak. E, şimdi bunun üstünü kapatacağız. E, bunu az önce kesmiş olduğumuz e, işlem vardı. Bunu niye böyle yapacağız? Bunu mini bir sera ortamı yapacağız arkadaşlar. Şimdi bunu yaptıktan sonra bantlama işlemi yapacağız. E, bittikten sonra e, daha iyi anlayacaksınız. Çünkü sulama yaptıktan sonra bunu e, güneşli bir ortama bırakacağız. E, yani balkona vesaire. Ondan sonra orada sürekli o içindeki suyla, nemle beraber e, kendini otomatik sulamış olacak. Evet arkadaşlar, bantlama işlemi bitti. Viyolemiz hazır. Böyle kendi basit, kendinize basit viyoleler yapabilirsiniz. Şimdi biz bunu sulayacağım ben güzelce. E, drenaj deliklerine su çıkana kadar e, toprağı bolca sulayın. Ondan sonra da e, şöyle bir kap, yani yo şey yoğurt kabın içine şu şekilde bırakabilirsiniz. Bundan atıyorum iki üç tane yapsak e, hani su başka yere gitmemiş olur. E, fazla sularda daha sonra dökeceğiz arkadaşlar. Evet, sulama işlemi yaptım. Görüyorsunuz bakın drenaj deliklerinin çok rahatlıkla tahliye işlemi yapabiliyor. Suyun da toprağın hepsini ıslatın arkadaşlar. Muhakkak altı ve üstü e, hava alacak şekilde delin arkadaşlar. Delmezseniz olmaz. Efendim babacığım? Tamam, oraya koy. Evet arkadaşlar, mesela bakın bu iki buçuk litrelik bir pet şişeydi. Ben buna üç tane tohum koydum. Ee, artık hangisi filizlenirse. Ee, ne kadar çok yaparsanız e, hani sonuçta her, hepsi filizlenecek diye bir kayda yok. İlla ki fire verecektir. İlla ki tohumda problem olacaktır. E, tutarsa <clears throat> ben bunları e, imha ürünü, yani imha çıkan ürünlerden geldi çıkarttım. E, piyasada üç dört liraya satıyorlar. E, marketlerden rica ederseniz e, verirler, emin olun. Evet arkadaşlar, yollarımız tamam. Avokadolarımızı ektik. Şimdi daha öncesinde yaptıklarım da var. Görüyorsunuz. Bakın. Kivi, kivi ekmiştim. Kivi bile tuttu. Görüyorsunuz.
Evet, şimdi avokadoyu suda değil toprakta yaparsanız bakın görünüyor mu? Bakın filizlenme oldu. Bu aşağı yukarı e, bir buçuk ay falan, bir buçuk ayda bu şekil bu hale geldi. E, veya bu uzun kökü de vardı zaten, yani çıkmıştı toprağa aktarırken, çünkü bu seraya yaparken böyle beşlik şişelerden de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar tamamen organik sera. Sera vazifesi görüyor bunlar. Bakın nemini görebiliyorsunuz. Sürekli buharlaşmayla beraber toprağı sürekli nemli tutuyor. Haftada bir gün, iki haftada bir günde biraz sula, sularsanız e, en azından toprak nemli kalır, kurumamış olur. Umarım e, faydalı bilgi olmuştur diye düşünüyorum. Yani herkes e, bahçesi müsaitse yapabilir. Tabii e, avokado iklim şartı olarak Akdeniz iklimi, Ege iklimi, yani sıcak iklimleri, tropikal iklimleri daha çok seven bir bitki. E, dolayısıyla ben Antalya'da olduğum için e, yerimle müsait e, filizlenme olduktan sonra aşılama işlemi yapılacak. Aşılama olmazsa meyve verimi e, alamazsınız. E, dolayısıyla filizlenme olduktan sonra kalem aşısı yapacağız. Ondan sonra da Allah nasip ederse de yerlerimize dikmiş olacağız.